Erzincan Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ve kentteki genç müzisyenler Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 178. yılı dolayısıyla klip hazırladı.
Doğuştan gelen bir kan, sel olup akan nehrin gözdesi vatan. Koğuş kalk, üniforma, rozetim olmadan bana uyku haram.
Erzincanlı genç müzisyenler ile polis teşkilatında görevli personelce yazılıp birlikte seslendirilen Doğuştan adlı rap klibinde kentteki emniyet birimlerinin görevleri sırasında görüntülere yer verildi.
Korku telaş içindesin, ortamınsa sessiz. Adım adım takip ediyorsa seni densiz. Sokaklar ezberimizde, devriyeler atakta. Sesinin peşindeyiz biz, elimizde telsiz. Memleketin her bir genci bize emanet. Bu zehrin ehli kimse zaten aklı çoktan dolmuş cehalet. Nerede olursan ol ensene 3 dakika mesafede. Okul önünde çok dolanma, copla gelir adalet. Türk polisi her zaman atasının izinde, durmadan yorulmadan milletin hizmetinde. Yurtta sulh, cihanda sulh, amacımız her işte. Türk övün, çalış, güven, bekleyenin var işte. Silahı belime taktım hep vatan ve millet aklım. Yok gecemle gündüzüm her zaman vazifeyle kalktım ve bunu faziletle yaptım. Şuurum adaletli tartı, bu huzur insanımın hakkı. Özgürlükse şartım. Milletin hakkını gasp etmek sana göre biraz adet, ben rahat etmem. Bileğine kelepçe takmazsam, mazlumu elinden almazsam, bileği bir kadında test etmek sana erkeklik gibi gelecektir ama pert olacağın tek gerçektir. Halkın elinden almazsam cesarettir mesleğimiz. Namluda son hatmedeyiz. Erzincan'ın caddeleri böylelikle saf ve temiz. Teşkilatın emrindeyim, bayrağımın izindeyim. Sabah akşam her anımda bir suçlunun peşindeyim. Nefes kadar yakınım ben, boğazında genizdeyim. Her zaman ve her yerde, havada karada denizdeyim. Türk polisi her zaman atasının izinde, durmadan yorulmadan milletin hizmetinde. Yurtta sulh, cihanda sulh, amacımız her işte. Türk övün, çalış, güven, bekleyenin var işte. Ben anneyim, ben babayım, ben de insanım. Benim de bekleyenim var evimde kanımdan canım. Geride bıraktıklarım Allah'a emanet olsun. Alarm siren sesi bizde saat denen kavram. Bu topraklar korunuyor şehidimin kanıyla. Kimi gazi oldu, kimi siper etti canıyla. Ben yürüyüm, ben dadaşım, ben seymenim, ben efe. Polis ve halk beraber yürümeliyiz el ele.